Dün bir televizyon programında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun üç yüz milyar dolar getireceğim söylemine bir cevap verdi. Diyor ki ben gideceğim üç yüz milyar dolar getireceğim. Ya sen Londra'ya gittiğinde bir lokantada oturup fon yöneticisinin en alt kademesindeki insanlarla görüşüp fotoğraf verirken Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden yerli ve milli Hazine ve Maliye Bakanı Londra Büyükelçiliği'nde kırk beş trilyon dolara hükmeden yöneticilerin patronları ve C E O'larıyla toplantı yaptı. Ama o toplantılarda emredersiniz, siz bilirsiniz, ne isterseniz vereceğiz demedik. Ne dedik biliyor musunuz? Biz seksen beş milyon insanın temsilcisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin Hazine ve Maliye Bakanı, Türkiye'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan ve milletin arkasına gelmiş olarak burada yerli bir şekilde sizlere Türkiye ile işbirliği yapın diye geldik. Beyefendi bugün ne cevap vermiş biliyor musunuz? Bizim diyor çok ünlü uluslararası ekonomistlerimiz varken bu adama kim bakar? Bu adama millet bakar, millet. Senin gibi İngiliz pasaportuyla I M F'ye teslim olan, dışarıdakilere hazır ol da duran, onlara ne istiyorsun diye yapacağım diyenlerden değil. Bu millet ne isterse onu yapar diyen birisi olduğumuz için millet bizi seviyor. Sen kimsin ya? Diplomalı, diplomalı. Ama bu diplomanın sahibi milli. Bu diplomanın sahibinin kıblesi Mekke, Mekke. Bu diplomalı Hazine ve Maliye Bakanı'nın kıble kaynağı Kudüs. Bu Hazine ve Maliye Bakanı'nın baktığı yer dünyanın merkezi olan İstanbul'dan Mekke'ye, Kudüs'e, Arakan'a, Suriye'deki kardeşlerine bakan, Suriye'deki kardeşlerini kardeş bilen Türkiye'deki tüm vatandaşlarını eşit gören, hayatı boyunca ötekileştirmeyen Hazine ve Maliye Bakanı, sen kimsin ya? Beni İngiliz vatandaşı bir maliyeci ile karşılaştıracaksın. Sen kim oluyorsun da Türkiye Cumhuriyeti Hazine Maliye Bakanı'nı hor göreceksin? Hadi oradan, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.